Misafirler, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak geçen sene birincisini yürüttüğümüz Ulusal Öğretmenler Arası Yenilikçi Öğretim Materyalleri Tasarım Yarışması'nda ödül alan 15 maryalimizin tanıtılacağı canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Seçkin Hocam hoş geldiniz. Kısaca bilgi verip ondan sonra sözü size bırakacağım. Çok heyecanlı görünüyorsunuz hocam.
Heyecanlıyım.
Hiç heyecanlanmayın, gayet güzel bir yayın olacak inşallah.
Buyurun.
Ben Leyla Bostan, bu yarışmanın 2 senedir koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Bildiğiniz üzere eğitim ortamlarımızda yenilikçi, işlevsel materyallerin ve etkinliklerin üretilmesi, eğitimciler tarafından bilinmesi, paylaşılması ve örnek çalışmaların yaygınlaştırması amacıyla İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak 2 senedir bu yarışmayı yürütmekteyiz. Geçen sene birincisini düzenlediğimiz bu yarışmanın fikir sahibi, çok değerli İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Levent Yazıcı'dır. Buradan tüm öğretmen arkadaşlarımız ve eğitim camiamız adına bir kez daha kendisine şükranlarımızı sunuyorum. Böylesine yenilikçi ve yetkin bir projenin de koordinatörlüğünü yaptığım için ayrıca gurur ve mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Yarışmamız tasarımla eğitim ekosistemimizin nasıl topyekün yenilenebileceğine dair güzel bir örnektir. İzninizle çok kısa bir şekilde yarışmamız hakkında bilgi vermek istiyorum. Yarışmamıza Türkiye'nin 81 ilinde görevli, devlet ya da özel okullarında görevli, ücretli, kadrolu, sözleşmeli tüm idarecilerimiz ve öğretmen arkadaşlarımız başvuru yapabilirler. Geçen sene 5 ayrı kategoride başvuru alabildik. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, ortaöğretim ve dijital materyal kategorisi olmak üzere. Bu sene farklı olarak 6. kategorimiz olan özel eğitim kategorisini de ekledik. Geçen sene yarışmamıza 2 aylık zaman zarfı içerisinde Türkiye'nin 79 ilinde görevli olan öğretmenlerimiz tarafından 4681 başvuru gerçekleştirildi. Bu başvurular 2 haftalık süre içerisinde alanında uzman 50 öğretmenimiz tarafından online değerlendirmesi, 2 aşamalı değerlendirmeleri sağlanarak 210 materyalimiz, Türkiye'nin 70 ilinden 210 materyalimiz sergi ve nihai değerlendirilmek üzere İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün misafiri olmuştur. Sergi alanında bu 210 materyalimiz alanında uzman akademisyenlerimiz, akademisyen öğretmenlerimiz ve maarif müfettişlerimiz tarafından 10'ar dakikalık sunumlarını gerçekleştirerek değerlendirmeleri yapılmıştır. Sonuçta ise her kategoriden birinci, ikinci, üçüncü olmak üzere 15 materyalimiz ödül almıştır. İşte bu canlı yayınları da sosyal medya hesaplarından çok fazla soru geldiği için ödül alan materyaller hangileridir, bunlara nasıl ulaşabiliriz, nasıl tanıyabiliriz şeklinde geri dönüşler olduğu için bu canlı yayınları yapmak istedik. Sizlere bu materyalleri yakından tanıtmak istedik. Bugün de okul öncesi kategorisinden birinci olan İzmir Bayraklı ilçesinden Seçkin Tabar öğretmenimiz kendisi materyalini sunacak. Materyali üçgen bilmece materyali.
Seçkin Hocam, sözü size bırakalım. Buyurun, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Leyla Hanım. Ben Seçkin Tabar, Bayraklı Zehra Semahat Erişen İlkokulu'nda okul öncesi öğretmenim. Geçen yıl katıldığım o heyecan dolu yarışmada birinciliğe layık görüldüm. Materyalimi tanıtmak isterim sizlere. Üçgen bilmek.
Seçkin Hocam, burada kısa bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok büyük bir başarı elde ettiniz. Gerçekten, çünkü Türkiye'nin 79 ilinden 4681 materyal içerisinde birinci materyal olduğunuz okul öncesi kategorisinde. O yüzden emekleriniz, tebrik ederiz. Emekleriniz çok büyük. Buyurun.
Teşekkür ederim. Biz okul öncesi öğretmenleri zaten artık materyallerle sürekli uğraştığımız için yarışmanın şartlarından biri de artık materyal olunca dedim bu yarışmaya katılmalıyız mutlaka.
Evet.
Üçgen bilmece, Türkçe dil etkinliklerinde kullandığım bir materyal geliştirmiştim ben. Önce kullandığım materyalleri anlatayım, daha sonra amaçlarıyla ilgili bilgi veririm.
Çıkış noktası ne oldu hocam, Seçkin Hocam? Bu yarışmaya katılma, materyali ya da tasarlama çıkış noktanız neydi?
Ya ben aslında etkinliklerde zaten her zaman farklı şeyleri uygulamayı çok seven bir öğretmenim. 29 yıllık öğretmenim. Hani sıradan olmaktansa materyallerle, farklı sunumlarla çocukların ilgilerini toplayabilmek gerektiğini düşünüyorum.
Harikasınız. Çok da doğru bir şey yapmışsınız Seçkin Hocam.
Sürekli artık
Bunu da görüyoruz.
aslında evet, tam bana göre bir yarışma zaten.
Tebrik ederiz.
Yani sürekli farklılıklarla etkinlikler sunarak eğitimde öğrenmenin daha kalıcı olduğunu biliyorum. Bütün okul öncesi öğretmenlerin bildiği gibi. Bizlerin en çok değerlendirdiği artık materyallerle oyunlar yapıyoruz, işte artık ders materyali mutlaka yapıyoruz. Bu çalışmayı da yarışmayı duyduktan sonra geliştirdim. Neler yapabilirim diye. Zaman da vardı, yani yeterli süre olduğunu düşündüm. Türkçe dil etkinliklerinde kullanmak üzere üçgen bilmece geliştirdim. Kullandığım malzemelerden bahsedeyim size. Kavanoz kapakları, onları süsledim. Yine bir boy büyük boyda hazırladım. Tabii oyunu birazdan anlatacağım size. Şöyle bir üçgen şeklinde iki tane bu düzeneğimizden var. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde iki tane. Çünkü bunu bir yarışma.
Farklı boyuttalar değil mi Seçkin Hocam? Büyüklükleri farklı.
Efendim?
Büyüklükleri farklı.
İkisi de aynı boyutta Leyla Hanım. İkisi de aynı boyutta.
Ha, aynı boyutta, pardon. Tamam.
Akrilik plastikten kullandım, yararlandım. İkisi de aynı. Bakın 5 tane dairemizin boyutu aynı. Diğer dairemiz biraz daha büyük.
Büyük.
Şimdi bunları nasıl kullandım?
Her kapağı farklı renklerde süsledim, <laughs> renklendirdim diyeyim. Hem renk kavramları adına daha etkili olur diye düşündüm. Benim buradaki amacım Türkçe dil etkinliğinde bilmeceleri sunarken Leyla şöyle göstereyim.
Aha, evet, biraz daha geriye gidebilirseniz Seçkin Hocam.
Şimdi
Evet, tamam.
tamam, şöyle ama biraz da oyunu da anlatacağım size.
Şimdi gayet iyi Seçkin Hocam, evet.
Şu bilmecemizin cevabı, burada da ipuçları var.
Tamam.
Ama bundan iki tane hazırladım.
Hı hı.
Neden? Çünkü çocuklarımız yarışarak bu etkinliğe katılıyor. İki tane var.
Hı hı.
Bunların üzerinde ben yine şöyle tutacağım. Herkes daha rahat anlayabilsin diye.
Evet.
Evet, bu düzene bunu yerleştiriyorum. Aynı şekilde ikisini de sonra kapaklarla kapatacağım. Bunu ben
Anladım.
bir de sünger, sulu boya süngerini değerlendirmek istedim. Yıpranmıştı, eski bir süngerdi. Bunu da yine kapaklarımızın aynı renginde kapladım. Çocuklar bunu, isterseniz ben oyunu oynayarak anlatayım Leyla Hanım.
Tabii tabii, lütfen hocam. Nasıl rahat anlatabiliyorsanız buyurun.
Şöyle gel anneciğim. Bu tarafa gel. Şimdi
Şöyle mi olsun?
şöyle gelelim.
Evet. Evet, gayet güzel görünüyor.
Güneşimizi. Şimdi. Leyla Hanım, görüntüde sıkıntı var mı?
Hayır hayır hocam, gayet güzel. Ben size gerekli uyarıları yaparım olursa. Hı hı, buyurun lütfen.
Tamam. Şimdi kapaklarımızı yerleştiriyorum. Turuncumuz şuraya. Mavimiz. Evet, şimdi bu çocuklar, evet,
Bunları yerleştirirken hocam gelişi güzel mi yerleştiriyorsunuz yoksa belli...
bunların bir önemi yok. Evet, bunların bir önemi yok öğretmenim.
Tamam.
İstediğiniz gibi yerleştirin.
Belli bir mantıklı değil. Anladım.
Sadece şimdi öğrenciler yarışıyor. İki öğrenci yarışıyor. Zarı attı. Turuncu renk geldi. Turuncu kapağı kaldırmamız gerekiyor.
Tamam.
Şöyle.
Evet.
Evet, şunu kaldırmam gerekiyor. Attım. Evet, açıldı. Burada diyor ki, gözükmüyorsa
Biraz daha indirebilirsiniz hocam. Heh, turuncu kapağı görelim. Resmini göremedik hocam. Ezgi hocam biraz daha görüntüyü aşağıya doğru indirirseniz turuncuyu göremedik.
biz kapandık. Kapandık. Evet, turuncu açıldı ve burada daire.
Heh, evet.
Yani bu soru işaretinin olduğu bilmecemizin cevabındaki nesne, varlık, şekli daireymiş.
Tekrar atıyoruz. Diyelim ki kırmızı geldi. Kırmızıyı açıyoruz.
Evet, kırmızıyı görelim. Ezgi Hocam, size zahmet lütfen. Biraz daha indirebilir misiniz hocam?
Görünüyor mu?
Çok görünmedi. Heh, evet. Biraz daha.
Kırmızı ne var? Aydınlatır. Şekli dairedir, bizi aydınlatır. Tekrar atılıyor küpümüz. Sarı geldiğini varsayıyorum.
Tamam.
Açıyorum. Gökyüzünde bulunur. Şimdi bu ipuçlarından daire olan, bizi aydınlatan, gökyüzünde olan ne var? Eğer çocuk bunu biliyorsa zile basıp tahminini söylüyor. Hayır, tahmin yapmayacaksa atmaya devam ediyor.
Hı.
Yeşil geldi, açtık.
Anladım.
Ondan korunmak için gözlük takarız. Tamam, tekrar attık zarımızı, mavi geldi.
Evet.
Bizi ısıtır. Şimdi bütün bu ipuçlarından yararlanarak dairedir, bizi ısıtır, aydınlatır. Gökyüzünde bulunur. Ondan korunmak için gözlük takarız.
Evet.
Tahmin varsa zile basıyoruz.
Evet. Ben buldum Seçkin Hocam, güneş.
Tahminimiz güneş. Evet, siz buldunuz ve açıyoruz.
Harikasınız, evet.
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 Evet Leyla'cığım, anlatabildim umarım. Hani görüntüde bir sıkıntı yaşamadık umarım.
Aynen, yok yok, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel anladık.
Tamam.
Peki hocam, bu alttaki ipuçlarını değiştiriyor.
Onu anlatacaktım.
Heh, buyurun lütfen.
Evet hocam, bunlardan ben yarışmaya katılırken toplam 10 tane yapmıştım. Bakın mesela ev, işte nedir?
Evet.
Zili vardır dedim. Tuğladan yapılmıştır. Eşya konur. Perdesi vardır. Merdiveni vardır.
Hı hı.
Çocuk bu ipuçlarından evi bulabilecek.
Aynen.
Mesela bir portakal yaptım. Nedir? Ağaçta yetişir dedim. Meyvedir. Yeriz, yenir, yiyecektir. Bu bir yiyecektir. Suyu sıkılır. Şekli dairedir. Çocuk bu ipuçlarından portakala. Bunlarla ilgili mesela hayvanlarla ilgili yine var.
Hı hı.
Kurbağayı bulmak için. Bu bir hayvandır. Bakın.
Evet.
Gölde yaşar, zıplar, sinekleri yer gibi ipuçlarımız var.
Evet.
Yine ikişer tane hazırlandı. İki düzenek için bunlardan ayrı ayrı.
Hı hı.
Yine farklı olarak mesela arımız var. Kırmızı ve pardon sarı ve siyahtır. Kanatları vardır. Bu bir hayvandır. Çiçeklere konar. Polenleri vardır gibi. Yani polen alır gibi. Bunlar 5 ipucu bizi bu sonuca götürüyor.
Evet, gayet güzel.
Bunlardan istediğiniz kadar sayısız 100, 200, yüzlerce üretebilirsiniz. Çünkü bilmeceler bildiğiniz gibi bütün varlıklarla alakalı bilmeceler sunulabilir.
Evet, evet.
Ben yarışma adına toplam 10 tane farklı varlıklardan seçmiştim, hazırlamıştım.
10 tane.
Yine isterseniz birkaç tane daha göstereyim. Yine kuş sanırım. Bu bir hayvandır. İşte tüyleri vardır. Ağaçta yaşayabilir. Kanatları vardır. Kafeste de yaşar. Bu çocuklar kapağı açtığı zaman mutlaka öğretmenin yönlendirmesiyle.
Hı hı.
Çünkü öncesi olduğu için alta yazı yazıp çocukların anlaması mümkün olmadığı için bizler yanlarında oyunu yönetirken ifadenin ne anlama geldiğini onlara destek oluyor.
Olmaz, evet.
Aslında zamanla oynadığı zaman çocuklar açıklamaya bile gerek kalmadan kendileri anlıyorlar.
Evet, evet.
Şimdi
Alışıyorlar değil mi? Evet.
3 yaş ve 6 yaş aralığında kullanılabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi ben bunlardan 10 tane hazırladım fakat sayısız.
Gayet güzel. Ama dediğiniz gibi az önce farklı derslere uyarlanabilir değil mi hocam? Ya da farklı kategorilere bunu evirip değiştirebilirler diye düşünüyorum.
Mutlaka. Mutlaka.
Yani
Yani çok yönlü.
bu senede başvuru yapacak öğretmen arkadaşlarımız için belki bir yol göstermiş olur. Bunun farklı boyutuna değinerek farklı bir materyal tasarlayabilirler. Doğru mu hocam?
Elbette. Mutlaka aslında birinci sınıfta da kullanılabilir.
Aynen.
Özel eğitimde kullanılabilir öğretmenim.
Evet, özel eğitim.
Zaten dil gelişimi, özellikle ben dil ve bilişsel gelişimi üzerinde durdum. Zaten materyalimiz de o amaca uygun.
Hı hı.
Bilişsel gelişim nedir? İpuçlarından yararlanarak sonuca ulaşmak.
Evet.
İpuçlarını değerlendiriyor. Neden sonuç ilişkisi kuruyor çocuk ve sonuçta tahmini gerçekleştiriyor.
Sonuca kendisi ulaşıyor. Bir o yaş grubu için çok önemli bir amaç. Çok doğru bir yola, yani çok doğru bir amaç üzerine yoğunlaşmışsınız hocam. Tebrik ederim. Gayet güzel. Peki yurt dışında bu konu üzerinde farklı materyaller var mı?
Teşekkür ederim.
Hani tasarlarken o süreç boyunca yurt dışında belki tarama şansınız olduysa orada da şu boyutuna çalışmış gibi örnekler gördünüz mü hocam hiç?
Yani Leyla Hocam tabii bu düzenekte görmedim ama tabii ki birçok yayın evi ipucu kartları falan hazırlıyor ama bu boyutta mutlaka biz de derste kullanırken hani ipucu olarak bazen resim gösteriyoruz ama hani bu boyutta bu şekilde düzenlenen bir materyale rastlamadım.
Siz kendiniz. Evet.
Olsa da belki hani mutlaka her şeye ulaşmamız mümkün değil ama zaten ben bunu tasarlarken hani bilmece, kare bulmacayı çok severiz, yaparız ya.
Evet.
Ben de oradan esinlenerek üçgen bilmece gibi düşündüm.
<chuckles>
Hani böyle olması.
Harika.
Hem pratik, çok kolay kullanımı, anında çıkartıp tekrar yerine yerleştirmemiz çok kolay oluyor. Çocuklar bile bu düzeni yeri geliyor bana destek olup yardımcı olup kurabiliyoruz birlikte.
Evet.
Yani
Evet ve uzun soluklu kullanabilirsiniz bu materyali değil mi hocam? Evet.
efendim?
Uzun soluklu kullanabilirsiniz.
Elbette, elbette, elbette.
Tabii ki de.
Çok çok dediğim gibi yani hem arttırılabilir, sayı adet olarak arttırılabilir, daha zorlaştırılabilir, daha küçük yaşta daha basite indirilebilir.
İndirilebilir.
Yani aslında çok amaçlı. Benim zaten yarışmada yine bir maddelerden biri buydu.
Hı hı.
Kolay kullanılabilirliği önemliydi. Kurulumu önemliydi.
Evet.
Çocuklar bile hani yeri geliyor, kurabiliyor. O anlamda çok rahat.
Çünkü yarışmamız, çok özür dilerim hocam. Çünkü yarışmamız ulusal bir yarışma olduğu için Türkiye'nin her bölgesinde öğretmenlik yapabilecek herkesin rahatlıkla bu tarz materyalleri üretebileceği bir kriterleri içerisinde. Hatta şunu da söyleyelim, yeri gelmişken biraz sonra söyleyecektim ama materyalleri tasarlarken bana çok fazla geliyor sosyal medyadan bu soru.
Elbette, elbette.
Neye dikkat edelim? İşte atık malzeme mi kullanalım, ne olsun, neye dikkat edelim tarzında. Az önce çok güzel bir şey söylediniz. Kriterler arasında bunlar vardı. Lütfen diyorum, hocalarımıza bunu söylüyorum. Yayınlamış olduğumuz kılavuz içerisinde iki ayrı ölçümüz var, kriterlerimiz var. Bu ölçekleri alarak materyallerinizi tasarlayın. Tasarladığınız materyali ona uyarlayarak bize gönderin tarzı gösteriyorum. Çünkü dediğiniz gibi o kriterlere bakarak materyalinizi tasarlarsanız kazanmazsınız daha fazla diye söylediniz. Az önce siz de söylediğiniz gibi. O yüzden bunlara dikkat edilirse daha güzel olur.
Evet, evet.
Değil mi Seçkin Hocam?
Zaten çocuklarla birlikte biriktirdik. İşte ailelerden destek aldık. Hani kapaklarını yapacağız öğretmenim dediler. Şimdi hani ben sadece yarışma tabii ama sonra süreçte kullandım. Bu yıl da yine kullandım.
Hı hı.
Atılacak malzeme zaten atık malzeme olarak hani düşündüğümüzde odur. Bu şekilde onlarla birlikte süsledik.
Aynen.
Beraber karar ver. Artı burada renk kavramı da zaten ele alındı.
Aynen. İşte o kriterlere dikkat edilirse, aynen hocam.
Tamam, bilimsel. Evet.
Çünkü oradaki bütün alanında uzmanlar tarafından zaten o kriterleri, o ölçekleri geliştirdik.
Mutlaka.
O yüzden sadece atık malzeme olsun, buna dikkat edin demek yanlış olur.
Hı hı.
Çünkü çok fazla soru geliyor dediğim gibi.
Evet.
Ya da sadece şu boyutuna dikkat edin demek de yanlış olur.
Hı hı.
O yüzden diyorum ki lütfen diyorum kriterleri baz alarak başvurunuzu yapın ya da tasarımınızı ona evirin, değiştirin diye.
Evet.
Çünkü ciddi aşamalardan geçerek biliyorsunuz önce bir online, sonra ikinci bir online değerlendirme oluyor.
Tabii.
Üçüncü de saha değerlendirmesi ki saha değerlendirmesini yaşayan sizsiniz hocam biliyorsunuz, o süreci de lütfen birazdan söyleyin.
Evet. Evet. Hı hı.
Alanında uzman, bu alanda gerçekten akademik anlamda donanımlı proflarımız, hocalarımız, üniversite hocalarımız, yine alanında doktorasını yapmış öğretmen arkadaşlarımız, işin sahada olan öğretmenlerimiz ve maarif müfettişlerimiz tarafından ciddi bir değerlendirme yapıldı ve neticesinde bu noktaya geldiniz değil mi hocam?
Evet. Evet, mutlaka, mutlaka.
Seçkin hocam, evet. Lütfen o süreçleri de söyleyin. Buyurun hocam, söylemek istedikleriniz. Çünkü bu yayını biliyorsunuz dediğim gibi bu sene başvuru yapacak hocalarımız için bir ışık tutması adına yapıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Tabii Öncelikle şey isterim hocam, yani kılavuzu iyi okumalarını, iyi anlamalarını isterim.
Evet.
Çünkü hani dikkat edilen, gerçekten her maddeye dikkat edilerek seçim yapıldığını düşünüyorum. Dediğim gibi kullanımı kolay, portatif olacak, çocuklarla birlikte tasarlanacak ve birçok alana tabii ki hitap edecek.
Hı hı.
Geliştirilebilecek mi? Evet. Buna neler katabiliriz? Daha da çoğaltabilir miyiz? Evet, mutlaka öyle.
Evet.
Yani çok dikkatli okurlarsa, amacını kavrarlarsa, biraz yaratıcılıkları varsa her şey mutlaka çok güzel olur. Çünkü o süreci yaşamalarını herkesin isterim. Çok keyif alarak geldiğim bir yarışma. İsterseniz bahsedeyim neler yaşadığımı.
Lütfen hocam, buyurun, lütfen.
Finale kaldığımız belli olduktan sonra hemen tabii ki bizimle irtibata geçildi. İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevlendirdiği koordinatör müdürler. Orada bizim kalacağımız yerden beslen her türlü ihtiyacımız o kadar güzel organize edilmişti ki
Ne mutlu.
herkeste o heyecanı gördüm. Tüm personelde, yani Milli Eğitim adına orada görev yapan herkeste bizler kadar heyecanlı olduğunu hissettim. İşinize ne kadar değer verdiğinizi inan hissettim.
Evet hocam, çok.
O heyecan, o atmosferi yaşamak bile çok güzeldi. Arkadaşlıklar edindim. Hala görüştüğüm arkadaşlarım var. Hatta gördüğüm materyallerde bile ne kadar güzel düşünülmüş. Hani bizlere de bir şeyler mutlaka öyle.
Paylaşım sağlayabildiniz değil mi? Evet.
Evet, diğer alanlardaki arkadaşlarım da yine aynı şekilde.
Evet.
Diyorum ya, o kadar güzel projeler vardı ki birinci olduğumu duyduğum zaman ben bile inanamadım önce.
<laughs>
Tamam, güveniyordum ama projemi
Sahnede ödül verirken hatırlıyorum hocam sizi.
evet,
Yani çok donmuştunuz. Ya hiçbir şey söyleyemediniz.
onun için
Yanımdasınız ama hiçbir şey konuşamıyorsunuz. Hani tepkisizsiniz.
kaldım öyle. Dediğim gibi projeme güveniyordum fakat çok güzel şeyler vardı.
Orada anladım, evet.
Herkes çok güzel emek harcamış. Harika materyaller vardı. Çok güzel bir organizasyon.
Ne mutlu size.
Umarım yaratıcı olan herkes katılır. Ben de yine isterim tekrar görüşmeyi, katılmayı.
İnşallah. İnşallah.
Umarım olur.
Amacımız çocuklarımız için hocam. Tek amacımız, en büyük amacımız güçlü Türkiye, güçlü çocuklar diyoruz.
Elbette.
Gerçekten çocuklarımız için.
Aynen, aynen.
Ve herkese örnek olması, paylaşmak, bu da çok önemli.
Mutlaka öyle.
Biliyorsunuz şu ayrıntıyı da unutmadan söyleyelim.
Hı.
Yarışma bittikten sonra ödül aldı, materyallerimizi gönderdik tarzında bir durum söz konusu değil, değil mi Seçkin Hocam, biliyorsunuz?
Onu da anlatacaktım şimdi.
Üretim aşamasını da İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak kılavuzda belirttiğimiz gibi bizler üstleniyoruz. Zaten üretime başlamıştık ama bu Covid-19 pandemi sürecinden dolayı üretim aşamasını biraz meslek liselerimiz biliyorsunuz farklı üretime başladıkları için bizim de İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü olarak 5 farklı meslek lisemizde bu 15 materyalimiz üretimine başlamıştı.
Evet. Evet.
Ama Eylül ayı içerisinde inşallah bu üretimleri tamamlayacağız. 80 Milli Eğitim Müdürlüğü'ne göndereceğiz. Talep edilirse daha fazla üretim yapıp satışlarını sağlayacağız. Bu noktada da kılavuzda belirttiğimiz gibi yani kullanım hakkı ve üretim hakkı tamamen İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne diye zaten belirttik.
Evet.
Bunu bilerek sizler de kabul ediyorsunuz. Başvurunuzu ona göre yapıyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde
Zaten üretim aşamasında görüştük de materyalin şu an hani hangi safhada bilmiyorum ama üretime başlandığını biliyorum hocam.
Yayın inşallah başlandı. Çok titizlikle devam ediyorduk.
Evet. Heyecanla bekliyorum.
Kutularına kadar tasarımlarını yaptık hocam.
Evet.
Ama işte bu pandemi sürecinden dolayı biraz askıya aldık.
Orijinal. Hı hı.
Eylül ayı içerisinde inşallah tamamlayıp 81 Milli Eğitim Müdürlüğü'ne örneklerini göndereceğiz.
Evet. Evet.
İnşallah güzel olacaktır.
Yani herkesin bu heyecanı yaşamasını isterim. Çok güzel bir etkinlikti.
Ne mutlu bize.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum diyeyim ben hocam.
Biz teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık hocam.
Teşekkürler.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam? Kısaca ben tamamlayayım o zaman. Ondan sonra yayınımızı zaten sonlandıracağız.
Buyurun.
Bu sene de başvurumuzu 1 Temmuz 2020 tarihine kadar uzattık. Uzaktan eğitim sürecini öğretmenlerimiz daha etkin, daha verimli kullanabilsinler diye kadar uzattık. Ödül törenimizi 24 Eylül 2020 tarihinde İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu bir sergi alanında yapacağız. Bu sene olarak 25 Eylül tarihinde yine ödül alan 18 materyallerimizin sunumlarının gerçekleştireceği deneyim paylaşım günü yapacağız. Bu da farklı bir etkinlik olacaktır. Güzel olacaktır diye düşünüyoruz Seçkin Hocam. O yüzden başvurunuzu yapabilirsiniz. Bir de şunu sormak istiyorum Seçkin Hocam son kez. Başvuru aşaması kolay mıydı, zor muydu, nasıldı?
Evet.
Bu konuda da çok fazla soru geliyor. İşte video çekimidir, resimdir, başvuru aşamaları nasıldır diye. Siz önce bir bahsedin, sonra bahsedip ondan sonra yayını sonlandıracağım. Buyurun.
Başvuru aşamasında hiçbir zorluk yaşamadım Leyla Hanım.
Yok.
Rapor istenilen raporumu düzenledim. Fotoğraflarımı yükledim. Bu yıl hani video da var. Geçen yıl isteğe bağlıydı yanılmıyorsam. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadan raporuma uygun şekilde doldurdum ve sorunsuz bir şekilde siteye yükledim.
Evet. Zaten o başvuru formunun doldurması çok zor değil, değil mi hocam?
Heyecanla beklemeye başladım.
Yani oradaki direktifleri aynen çok basit bir şekilde, çok kısa bir şekilde doldurmanız yeterli.
Evet.
Burada dikkat etmemiz gereken iki şey var.
Elbette.
Bunu özellikle söylüyoruz. Geçen sene varsa videonuz mutlaka ekleyin diye söylemiştik linkini. Ama bu sene o kriteri de ekledik.
Evet.
O başvuru kısmına onu da ekledik. Mutlaka net çekilmiş videonuzun olması çok önemli. Artı materyalinize ait 3 tane resmin net olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ilk iki aşamasını online değerlendirme yapacağımız için bunu değerlendiren öğretmenlerimiz materyalinizi en iyi şekilde anlaması gerekiyor.
Evet.
Yanlış materyaliniz olsa bile online anlayamadığı zaman elenme durumu olabilir. O yüzden resimlerinizin net olması gerekiyor. Bir de Seçkin'den bir soru sormuştum yayından önce. İşte öğrencilerle çekim yapamıyorum, okulda değilim, şu anda evdeyim. Bu başvuru yapmama engel olur mu diye soruyorlar bize de. Doğru mu hocam? Bana da çok fazla geliyor bu soru.
Evet, bir arkadaşım sordu, video çekemediğini, işte öğrenci olmadığı için Ben de katıldığım için tecrübelerimden yararlanmak için sordum. Ben de bu arada size hazır, çünkü arkadaşım da izleyecekti programı.
Harikasınız.
Sizden net bilgi almak adına sormuştum.
Süper. Süper. Ben hemen söyleyeyim hocam. Öğrencilerle illa çekim yapmanız gerekmiyor. Materyali uygularken az önce hocamızın çekim yaptığı gibi bir çekim yapmanız da bizim için yeterli. Sınıf ortamı olması da şart değil. Ev ortamında zaten uzaktan eğitim sürecindeyiz şu anda. Bu videonuzu net bir şekilde çekim yapıp gönderirseniz bu bizim için yeterli olacaktır. Öğrenci varsa elinizde lütfen burada da öğrencinin görünmemesine dikkat edin. Çünkü izin belgesi olmadığı sizler de daha sonra bu yayınları sıkıntı olmaması adına sizlere söylüyoruz. O yüzden öğrenciyle yapacaksınız yüzlerini kapatıp yapmayacaksanız zaten az önce Seçkin Hocam'ın yaptığı gibi sonunda göndermeniz yeterlidir. Bir de resimlerin net olması yeterlidir.
Evet, aslında şöyle bir şey, materyallerine hakim olup neyi amaçladıklarını net olarak yazarlarsa sanırım daha net anlaşılmasına sebep olur.
Evet.
Hani yönergeyi iyi okumak bence, heyecan yapmadan, telaşlan iyi okumak, iyi anlamak bence etken diye düşünüyorum Leyla Hanım.
Önemli.
Çünkü gerçi video da var.
Zaten sosyal medya hesaplarından Hı hı.
Evet, videoda olduğu için anlaşılması daha kolay olacaktır muhakkak ama
Evet, evet. Aynen. Haksızlık olmaması adına diyorum. Hani yanlış anlaşılma olmaması adına videonun net olması bizim için önemli.
elbette. Çok iyi oldu. Hı hı.
Bir de bana çok gelen sorulardan, sosyal medya hesaplarından patent konusu. Materyalinize çok güveniyorsanız, ki hepiniz güveniyorsunuzdur mutlaka. Patentini işte almam gerekiyor mu, patentini siz mi alacaksınız gibi sorular geliyor.
Hı.
Hayır, patentini alıp başvurunuzu yapabilirsiniz. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü zaten kılavuzdan net bir şekilde belirtiyor. Sadece kullanım ve üretim aşaması İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kabul ve beyan ederek bu başvuruyu gerçekleştiriyorsunuz. Ama onun dışında patentini almak tabii ki sizlere ait. Başvuru, patentinizi alıp bu şekilde başvuru gerçekleştirebilirsiniz.
Evet.
Yine bana gelen çok fazla sorulardan birisi, katılım ücretli midir?
Hı hı.
Hayır, kesinlikle ücretli değildir.
Hayır.
Az önce hocamın söylediği gibi bütün aşamalarında İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü sahipleniyor, ev sahipliğini de yapıyor. Çok güzel, farklı bir tecrübe, deneyim olacak diye düşünüyoruz.
Elbette. Evet.
Katılımcılara sertifika verilecek midir? E-sertifika başvuru yapan bütün katılımcılara kendileri başvurularını tamamladıktan sonra internetten başvuru yaptıktan e-sertifikalarını alabilirler. Bir materyale birden fazla çoklu katılım sağlanabilir mi? Evet, en fazla 2 kişiyle çoklu katılım sağlayabilirsiniz. Peki sahaya, sergiye ikimiz de gelmemiz gerekebiliyor mu gibi sorular vardı. Hayır, bu noktaya biz karışmıyoruz, bu noktasına. Yine aynı şekilde ödül alırsak işte ödülü kim alacak, ben mi, diğer katılımcı arkadaş mı? O noktasına da tabii ki biz karışmıyoruz. Birden fazla kategoride başvuru yapabilir miyim? Evet, burada sadece aynı materyalle farklı kategorilere başvuru yapmanıza izin vermiyoruz ama onun dışında farklı materyallerle istediğiniz kadar istediğiniz kategoriden başvurunuzu sağlayabilirsiniz.
Yine başka sorulardan birisi. Sergide mutlaka materyalimizi 3 boyutlu sergilememiz gerekiyor mu? Evet, az önce Seçkin Hocam'ın da sergilediği gibi orada alanında uzman akademisyenlerimize, üst değerlendirme kurulumuza 3 boyutlu materyalinizi getirip sergilemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Yani çünkü bu da çok fazla.
Ve sunum yapmamız gerekiyor. Ve sunum yaparak, değil mi?
Evet, evet, aynen. Tabii tabii yaparak, yaşayarak orada göstermeniz gerekiyor.
Evet.
Bu da çok önemliydi. Başka cevap vereceğim sorular şimdilik bu kadar. Seçkin Hocam, sizin de söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Sonra yayınımızı sonlandıracağız. Çok keyifli bir yayındı. Çok teşekkür ederim.
Evet. Yarışmanın olduğu için yayınımız da çok keyifliydi.
Emeklerinize sağlık.
Her şey çok güzeldi. İyi ki katılmışım, iyi ki yaşamışım diyorum. Yaratıcılığına güvenen bütün arkadaşlarım da yarışmaya katılmalarını tavsiye ederim. Dediğim gibi dereceden ziyade oradaki o atmosferi yaşamak, arkadaşlıklar edinmek çok güzel, unutamadığım günler yaşadım diyebilirim.
Harika. Harikasınız.
Herkese başarılar dilerim. Umarım katılmak isteyenlere de bir parça yardımımız dokunabilmiştir.
İnşallah. Oldu hocam.
Anlatabildim.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. İnşallah bu sene de bekliyoruz Seçkin Hocam sizi.
İnşallah hocam, İnşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Başarılarınız daim olsun hocam.